Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. Evet, yirmi Şubat Pazar Adana yarış programımızda tekrar sizlerle beraberim. Hem Adana, İzmir, Diyarbakır koşularımız var sevgili dostlar. Ee, bakalım İzmir'de belki aynı videomda bulabilirsiniz. Yani bir göz atacağım, bir bakacağım sevgili dostlar. Yani e, baktım, notlarımı da aldım da e, yine de beraber yorumlarız. E, ben Adana'da e, güzel bir program var. Altı koşulu bir program var. İlk Adana'yla yorumlarımıza başlayalım sevgili dostlar. Evet, e, yorumlara geçmeden önce videomun hemen altında bulunan bir beğen butonuna basmanızı önemli rica ediyorum. Tabii ki yorumlarınızı da e, bırakabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum sevgili dostlar. Evet, birinci koşumuz saatlerimiz on dördü gösterdiğinde e, altı programlı bir e, koşularımız var. Yani altılımız, bir tane altılımız olacak. İzmir'de dokuz koşulu iki altılımız var. İnşallah orada da güzel neticeyle ayrılırız. Evet, birinci koşu on dörtte handikap yirmi bir bir mücadeleyle start verecek dört ve yukarı İngilizlerin bin dört yüz metre kumda mücadele verecek dokuz safkanımız e, burada mevcut yer alıyor. E, evet, bakıldığı zaman e, Mert Ali Solmaz'la start alacak olan bir e, pardon yedi nolu safkanımız e, büyük ihtimalle kafaya alacaktır. Yaptığı son koşusunda handikap on yedide bir mücadelesi vardı. E, yani kısa mesafede e, maalesef e, kötü bir koşu sergiledi. Pistten bir dördüncülük. Ondan önce İstanbul'da zaten handikap on yediyi kazandı. E, aradan sonra koşu gördü sevgili dostlar. Çünkü yirmi iki Eylül çarşamba günü görmüştü. Ondan sonra aradan sonra yirmi beş Ocak'ta bir e, koşu gördü. E, bin iki yüzde. E, bu bizi aldatmasın. Ben yedi nolu safkanımıza bir Leonard temsilcisi Mert Ali Solmaz'la ilk buluşmasında e, birincinin güçlü adayı diyorum. Yani bir beyaz bayrak aynı yarışı bizlere izlettirebilir. Dikkat diyeceğim. E, sonradan dört nolu Süper Tuna e, Mustafa Kemal Kumbasar'la kazandığı koşu gerçekten e, iyiydi. İlk buluşması şart dördü bu mesafede. üç nolu safkanımızda Süper Tuna'yı da kuponumuza mutlaka yer verelim. Sonra Alata, Müslüm Çelik'le e, iyi uyumdalar. dört kere beraber e, yani kazandılar. on iki sefer koşup dördünü kazandı. Yaptığı son ilk koşusu üçüncü, ikinciliği gerçekten tatminkar. Yine o özelliği birincinin güçlü adaylarından sekiz nolu Alata'yı da göz ardı etmeyelim. Sonradan dört nolu Neptün'e e, diyeceğim ben sevgili dostlar. Çünkü e, Grup üçte İstanbul'da bir mücadelesi vardı. bin altı yüzde sentetikte e, Pür Dikkat, Atomic Blonde, E, yani bunlarla da beraber koştu. E, gerçekten geçme başarısı gösterdi. Çok iyi bir koşu sergiledi Mustafa Çiçek'le. E, ben etkili bir koşu gelecek. Sonra Adana'ya geldi. Kısa vadeli bir mücadelesi vardı. Alata'ya geçildi ama Alata ikincilikte kalmıştı. E, geçildi ama ben Neptün'ün Mert Gökalp Aslan'la start almıştı. Ben şimdi Muhammed Özdemir Lapranti arkadaşımızla ben çok iyi bir koşu gelecektir. Dördü de kuponumda yazma taraftarıyım sevgili dostlar. Ve de son olarak da Pastor diyeceğiz. Ee, yani Adana pistinde gerçekten iyi koşular çıkartıyor. Ee, büyük ihtimalle yarın e, biraz geri planda kalabilir. E, Altınoğlu Pastor'u da Burhan Kılıç'la dikkat diyeceğim. altıyı da göz ardı etmeyelim. Sıralamam yedi, üç, sekiz, dört ve Altınoğlu safkanlar olacak. Evet, ikinci koşumuza geçelim. Handikap on üç bir mücadele. Beşli ganyanımızda burada start alacak. üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre kumda mücadele verecek yedi safkanımız. Yani genelde bir nolu safkanımız önlerde gitmeyi sever. Altınoğlu safkanımız iki kulvar çekti. Yani geri kalan safkanlar da ön gruptan kopmayacak e, nitelikte safkana. Bir tek Kızım Filiz ara sıra gidiyor. Sonlarda sprint atıyor. E, bakacağız, büyük ihtimalle Nizamettin Demir'le bir nolu safkanımız kafaya alabilir. Arkasına altı yatacaktır. E, bunların viraja kadar böyle devam edeceğini düşünüyorum ben. Biri birinci, biri ikinci. Sonradan Vedat Abiş'le yaptığı son koşusunda bir altıncılık elde etti. Handikap on beşte. Çünkü e, grup onun için çok çok ağırdı. Harun Kılıçaslan'la start, start almıştı. Şimdi Vedat Abiş'le buluştu. Adana'da ilk çıktığı kumda bin dört yüzü e, Maiden'e veda ederken çok etkili bir koşu çıkartmıştı. Ben e, bunların hemen e, kapışmasına üç nolu safkanımız da dahil olacaktır. Yani e, üç safkan yeterli gördüm. bir, altı ve üç nolu safkanlar benim önceliğimdir. Altılı ganyanımızın ikinci ayında yer vereceğim safkanlar. Evet, üçüncü koşumuza geçelim. Dörtlü ganyanımızda burada start alacak. Şart dört mücadele, dört yaş Arapların iki bin metre kumda mücadele verecek. E, gerçekten e, zevkli bir mücadele bizi bekliyor. Son koşusunu Everest sevgili dostlar Ayhan Kurşun'la iyi bir koşu çıkarttı. Dıştan attı o sprintle bin dokuz yüz metre kumda e, iyi bir koşu çıkartmıştı. Bükeç, Yıldırım izi, yani e, neredeyse kafa burun girdiler sevgili dostlar. E, Foto'ya. Yıldırım izi de e, Mehmet Salih Çelik'le gerçekten çok etkili bir koşu çıkartmıştı. Yine onunla start alacak. Şimdi Halis'le buluştu. Halis Karataş'la. Ben e, burada ayırdım sevgili dostlar. Bu iki safkanın e, zevkli mücadelesi sonlarda nefes keseceğini düşünüyorum. Bir nolu Everest ve de Altınoğlu Yıldırım izi diyerek burada da bir altı benim tercihim olacak. Ha, burada ters bir safkan kim gelir derseniz e, Baba Dayu'dan var sevgili dostlar.
üç nolu safkan Mehmet Akyavuz'da. E, bu da yarışın içinde olacaktır. Ters bir yarış gelebilir. Üçüncü şanslı safkan olarak da üç nolu Baba Dağyudan'ı da kuponumuza ilave edebiliriz. Ama bir altı e, yeterli gibi görünüyor. E, bütçemiz doğrultusunda üçe de bir çarpı atabiliriz. Evet, dördüncü koşumuz şartlı dört bir mücadele bizleri bekliyor. üç yaşlı İngilizlerin iki bin metre kumda mücadele verecek üçlü ganyanımız burada start alacak. beş safkanımız yer alıyor. Evet, e, Birol Bey e, bakıldığında ön plan çıkıyor. Mert Gökalp Aslan'la e, altıda üç yaptılar. Yaptığı son iki koşusu bin dokuz yüze e, Gök Babam'ı da geçme başarısı gösterdi. Yine onunla beraber start alır şartlı üçte bin dokuz yüzü Leo Kip ile e, mücadele içindeydi. Lady Hope, yani o zaman favori hanesindeydi. Birol Bey Mert Gökalp Aslan'la e, üst üste ikili iki yaptı. Gerçekten çok çok etkili bir koşu çıkarttı. Ben yine e, bir nolu e, Birol Bey'den yana kullanacağım ilk tercihim. İkinci atım beş nolu e, Özgür'üm Kızım diyeceğim. E, Halis Karataş'la o da ilk defa buluştu. E, yaptığı son ikincilikleri gerçekten çok çok tatminkar. E, yarın bunu sabırla bekleme yarışı yapacağını düşünüyorum. E, ve de e, fotoya e, emin adımlarla süzülebilir. Birol Bey'den kurtulup da sevgili dostlar beşi de göz ardı etmeyeceğim. Bir de beş nolu safkanımızla beraber koşmuşlardı. Hatta o zaman da kazanma başarısı göstermişti. bin dokuz yüzde handikap on beşi Harun Kılıç Aslan'la e, Özgür'ün kızına iki üç boyla fark atmış. Şimdi Ayhan Kurşun'la start alacak olan ikiyi de göz ardı etmeyelim. Bir önceliğim olacak bir Bey, sonra beş ve iki nolu safkanlarımızı kuponumuza işaretleyebiliriz sevgili dostlar. Evet, beşinci koşumuz kısa vadeli dişilere mahsus Kemal Özekici koşusu olacak. dört ve yukarı İngilizlerin bin dokuz yüz metre kumda mücadele verecek sevgili dostlar. Evet, e, gruba bakıldığı zaman e, Molenes büyük ihtimalle Ekürler üç nolu Fibilya ile, e, Filibya ile Ekür olarak start alıyor. beş nolu safkanımız e, yaptığı Adana pistinde son yaptığı koşu şartlı bu mesafede Aybüke ile beraber koşmuşlardı. Aybüke'yi yarım boyla da geçme başarısı göstermiş. O zaman da zaten sürdürerek favori hanesine birinci at çıkmıştı. Saadettin Boyraz'da start almıştı. Şimdi tekrar Halis'le buluşan Molenes yine bir iki adım öne çıkıyor. Benim ilk tercihim olacak. Ee, sonra burada bir Luxor temsilcisi e, olan bir safkanımız var. Grup da aslında onun için çok çok uygun. Yaptığı e, açık ikide bir mücadelesi vardı bin dokuz yüzde.
E, maalesef Osman Bey, e, Ahmet, Ahmet Beyli, Trilya bunlarla beraber koşmuşlardı sevgili dostlar. E, onlara maalesef boyun eğdi. Şimdi grubun uygunluğuna dört nolu safkanımız Hişman'la ben e, devreye girebilir. İkinci tercihim olacaktır sevgili dostlar. Mutlaka değerlendirin. Bir de altı nolu Valente'ye de ben burada bir e, parantez açmak istiyorum. Etkili bir koşu çıkartmasını beklediğim e, altıyı da göz ardı etmeyeceğim. E, ters bir yarış bekleyeceğim bu safkandan da. E, çünkü gerçekten etkili koşulara sahip olan bir safkanımız. Adana'da kısa vadeli bin dört yüze kazandı. E, şimdi uzuna çıkacak. Uzunda da Ankara pistinden de tanıdığımız bir safkan. E, ben Valente'den de sonlarda Müslüm Çelik'te etkili bir koşu gelecektir. altıyı da göz ardı etmeyerek kuponumda işaretleyeceğim. beş, dört ve Altınoğlu safkanlar olacak. Evet, altıncı koşumuz altılı ganyanımızın son ayağına tekabül eden bir koşu. Ee, benim burada banko adayım olacak. Son yaptığı koşusunu e, Muhammed Özdemir'le Aprant arkadaşımızla kazanmıştı. Handikap on dörtte bir mücadelesi vardı. iki bin yüz metre kumda e, harika bir koşu çıkartıp Darius e, yani viraja kadar ismi duyulmuyor. Virajdan sonra e, ataklarını sıklaştırıp geldi. Liderliği aldı ve de sonuna kadar liderliği bırakmadı. Gökçe Kız, Pis Kralı, Pis Kralı büyük ihtimalle yine önlerde e, konuşlanacaktır. Liderliği isteyecektir. E, o da kaçıp bitirmeye çalıştı. E, Agah ona keza. Gökçe Kız da bir ara önlerde yerini almıştı. Sonradan tazeleyerek geldi. Dar yüze yaklaştı. Ben Dar Yüz'ün e, yarın yine e, burada kazanmasını bekliyorum. Benim banko adayım olacak. Hem de kilo da düştü. elli kiloyla Serkan Yıldız da start alıyor. elli üç kiloyla kazanmıştı. Gökçe Kız da kilo düştü. E, Pis Kralı Mert Gökalp Aslan'la e, start almıştı. E, ondan da kilo düştü. Yine ben e, bunların da mücadele içerisinde olacaklardı mutlaka ama ben on iki nolu Darius e, benim yarın için banko adayım olacak. Altılı ganyanımızın son aya tekabül eden bu koşuda e, ben tekrar koşuyu kazanmasını bekliyorum. E, bunu arkasına yine on nolu Pis Kralı ve on bir nolu Gökçe Kız'ı bağlayarak bir ikili deneyebiliriz sevgili dostlar. E, yine koşu böyle biteceğini düşünüyorum ben. E, Darius'un koşuyu galip geleceğini düşünüyorum. Bankomdur. Arkası onla on biri bağlayarak bir ikili deneyebiliriz. Evet, İzmir programımıza geçelim sevgili dostlar. E, notlarımızı almıştık zaten. E, onun akabinde tekrar sizlerle e, bakalım e, programımıza.
Evet, dokuz koşulu bir programımız var. Burada da iki altılımız olacak. Sevgili dostlar, İzmir'de saatlerimiz on beş on beşi gösterdiğinde şart dört bir mücadeleyle birinci altılı ganyanımız start verecek. dört ve yukarı İngilizlerin iki bin metre kumda mücadelesini izleyeceğiz. Evet, İzmir pistinde iki sefer üst üste kazanma başarısı gösteren şartlı üçü. E, o da kim? Neos. E, burada üç nolu safkanımız da Cop Hollis'la, yani Cop Hollis'la da beraber koştu. Onu da geçme başarısı gösterdi. Son koşusunda da e, yine mükemmeldi sevgili dostlar. E, iki sefer yine aynı bu safkanla beraber koştu. İkisini de kazandı. Kafalusu geçme baş, başardı. Ben Neos'tan yine etkili bir koşu gelecektir. Kazanmanın güçlü adayı. E, bunun arkasına beş nolu dev adam. E, aradan sonra e, yarış gördü sevgili dostlar. E, sonra son koşusunda e, İzmir'de şartlı beşi kazandı. iki bin metre kumunda e, Bilikit, Can Dadaş, Yiğit Reis'le beraber koştu. Hatta e, Can Dadaş da çok çok sürpriz çıkmıştı. Ama Görkem'le dev adam e, buna müsaade etmedi ve de kazandı. Tekrar Görkem'le buluşan e, beş nolu dev adamı da kuponumuza iliştirebiliriz. E, yani iki ve beş yeterli olacaktır birinci altılı ganyanımızda. Evet, ikinci koşumuz birinci beşli ganyanımızın başlangıç ayağı şartlı iki bir mücadele. üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre kumda mücadele verecek. Ee, evet, gruba şöyle bakıldığı zaman yani pek e, büyük ihtimalle üç nolu safkanımız e, şartlı iki son koşusunda bin dokuz yüzü güzel bir e, üçüncülükle ayrıldı Nevzat Avcı'yla. E, şimdi mesafenin kısaması, kısalması ona yarayacaktır. E, yani bir liderlik alabilir Nevzat Avcı'yla. Tabii ki beş nolu safkanımız da aynı şekilde liderlik isteyecektir bir kulvar çekme avantajında. E, ben iki nolu safkanımızdan çok etkili bir koşu gelmesini bekleyeceğim. iki ilk tercihim. Sonra beş ve de bir nolu safkanımızı yazarak, yani burada da beş safkanın üçünü e, kuponumuza yazdığımız zaman yeterli olacaktır. Çünkü bir nolu safkanımız da Antalya'nın ilk çıktığı koşusunda İşman Çizik'le kazanmasını bilmişti bin dört yüze. Sonra Kocaeli'de bin dört yüzde bir e, altıncılık elde etti. İzmir'e ilk defa geliyor. Erhan Aktuğ'la şansı vardır. Yani iki, beş ve bir benim önceliğimdir bu koşuda. Evet, üçüncü koşumuz yedi plasamızın da başlangıç ayağı dişilere mahsus bir koşu. üç yaşlı İngilizlere bin altı yüz metre kumda mücadele verecek. Evet, burada e, bakıldığı zaman sevgili dostlar, yani e, Soy Soy Crazy bir nolu safkanımız e, yaptığı son koşu gerçekten başarılıydı. E, büyük ihtimalle burada ayağına seri bir safkan var. E, çim yarışından sonra yüz, yüz bir günlük bir arası var.
Tekrar pistlere dönüyor Mustafa Çiçek'le beşte üç yaptılar. Ee, İzmir'de de kısa vadede altıyı falan kazanma başarısı da göstermişti. İlk defa bin altı yüze çıkacak, öyle hatırlıyorum. Ee, ben beş e, kafaya alabilir sevgili dostlar. Ee, arkasına Soy Soy Crazy iki nolu safkanımız Gökhan Kocakaya ile yatacaktır. Ee, ben burada iki ve altı, pardon iki ve beşi altı dedim, özür diliyorum. iki ve beşi e, ayıramadım. Bu iki safkanı e, kuponumuza değerlendirelim sevgili dostlar. iki ve beş yeterli olacaktır. E, yedi plase geldiğimiz zaman iki nolu safkanın Gökhan Kocakaya ile ben banko değerlendireceğim sevgili dostlar. Yani ikiliyi de bozacağını düşünmüyorum. E, yani iki ile beşin arasında gidecek bir koşu gibi gördüm ben burada. Bir tek ters, ters bir e, safkan varsa o da Gökhan Gökçe ile altılı ganyan için bahsediyorum. dört nolu Hırçın dostumu da ilave yapabiliriz. Yani iki beş yeterli gibi görünüyor. yedi plase oynayacak arkadaşlar ikiye yönelebilir. Ama dördü de altılı ganyanımızın birinci altılı ganyanımızın üçüncü ayına tekabül eden bu koşuda dördü de ilave yapabiliriz. Evet, dördüncü koşu altılı ganyanımızın ikinci altılı ganyanımızın başlangıç ayağı handikap on beş bir mücadele. dört ve yukarı Arapların bin dokuz yüz metre kumda mücadele verecek. dokuz safkanımız burada yer alıyor sevgili dostlar. Evet, son koşusunu gerçekten iyi bir koşu çıkartmıştı sevgili dostlar. Hasan e, Muhammed Mirbilgin'le e, hatta sürprize de imza attı. Gülbaba e, Ahmet Ali'nin de e, o koşuda Ahmet Ali de bir iki boyla geç çıkmıştı. Gülbaba'nın ikinci, Ahmet Ali'nin de üçüncülük de ayrıldı o koşuda. E, Hasan kazanmasını bilmişti. Yine e, tekrarlayabilir. Altınoğlu Hasan benim ikinci e, tercihim olacak. Yedinoğlu Buz Kralı her defasında kuponlarımıza yazdığımız bir safkan. Yine yazacağız. Cemal Paso ile elli bir kilo ile start alıyor. İki nolu Ahmet Ali değerlendirmemiz e, koşusunda mutlaka değerlendireceğiz sevgili dostlar. Yaptığı üçüncülük bir tatminkardı. Gerçekten güzel bir koşu çıkartmıştı. Mutlaka değerlendirelim. Ve de dört nolu Gülbaba diyerek de bu koşuda altı, yedi, iki ve dört nolu safkanlar önceliğim olacak. Evet, beşinci koşumuza geçtiğimiz zaman bir maiden koşu bizleri bekliyor. dört yaşlı Arapların bin dört yüz metre kumda mücadele verecek on safkanımız yer alıyor. İkinci beşlik ayımızda burada start alacak. Evet, ben burada e, Uçan Berk'ten bahsetmek istiyorum. Bu Uçanoğlu bir temsilcisi. Son koşusunda da zaten önerdiğimiz safkanda Kocaeli'de bin dokuz yüzde dördüncülükle ayrıldı. E, İzmir'den formda geliyor demiştik ama maalesef bizleri yanılttı. İzmir'de bin altı yüze güzel bir ikincilik elde etti. E, şimdi mesafenin kısalması Uçan Berk'e çok çok yarayacaktır. Çetin Ok'ta benim ilk tercihim yedi nolu safkanımız olacak. beşinci koşuda yer vereceğim safkan.
E, bir de burada tekrar e, Uçanoğlu temsilcisi bir safkan var sevgili dostlar. Görkem Özçelik'te ilk defa buluştu. Bir e, Demirağ İkinoğlu safkanımızda ben e, bak, baktığım zaman gerçekten güzel hazırlıklar geçirmiş. E, iyi hazırlanmış. Ben İkinoğlu Demirağ'ı da yazma taraftarıyım bu zor koşuda. ikiyi de mutlaka değerlendirim. Üç nolu Fış Fış e, yaptı. Üst üste altıncılıklara da son verdi. Üst üste iki koşusu da pistten üçüncülük elde etti. Yine e, güzel bir koşu gelecektir. Ve de Altınoğlu e, Temelkan diyerek Hüseyin Şimşek'le burada da dört safkan yeterli olacaktır. yedi, iki, üç ve Altınoğlu safkanlarımızı ayırmadan kuponumuza şans verelim sevgili dostlar. Evet, altıncı koşumuza geçtiğimiz zaman grup üç bir mücadele İzmir Vali koşusu dört yaşlı Arapların bin dokuz yüz metre kumda mücadele verecek. Evet, burada e, çok fazla söze lafa gerek olduğunu düşünmüyorum. O da kim? İki nolu Canmete Özcan Yıldırım'la e, banko adayımız olacak. Yani bu grupta e, yani uygun bir grupta start alıyor. Çünkü bu grupta start aldı safkanlar da var sevgili dostlar. Saluki'yi üç sefer beraber koştu geçti. İki nolu Safkan Rüzgar Kağan'ı geçti. Bu boyu geçti. E, bunlar da geçme başarısı gösterdi. E, diyeceksin ki abi mesafe kısaydı. E, evet doğru, kısaydı mesafe. Yine de geçti. Grup üçte bir mücadelesi vardı. Kardeşcan'ın çok çok e, favori olduğu bir koşuda. Hatta e, ters bir yarış yapabilir dedim ben. Can Mete'den Özcan Yıldırım'a dikkat dedim. Boyunla e, neredeyse Kardeşcan'ı avlayacaktı. E, o uzun mesafede iki bin iki yüze gerçekten çok etkili bir koşu çıkarttı. Ben Can Mete'nin mesafede uzasa yine bu koşuyu galip geleceğini düşünüyorum. İki nolu Can Mete benim bankomdur. Ee, arkasına ikili oynayacak arkadaşlar dört nolu Saluki'yi bağlayabiliriz. Etkili koşuları var. Bir de Altınoğlu Safkan gündüz düşü e, yaptığı üst üste Kocaeli, İzmir, Bursa pistinde e, harika koşular çıkarttı. Kumda hiç geçilmedi. Yarın e, geri planda kalacaktır. E, büyük ihtimalle ben ikinciliği bozacağını düşünmüyorum. E, ikinciliğe kendini atabilir. E, bu grupla da Temel Şah'la Altınoğlu gündüz düşü bu grupla ilk defa start alacak, onu da belirtmiş olalım. İki nolu Can Mete bankomuz arkası dört ile altıyı bağlayarak bir ikili deneyebiliriz. Evet, yedinci koşumuz şartlı beş bir mücadele bizleri bekliyor. İkinci üçlük ayağımızda burada start alacak. beş ve yukarı Arapların iki bin iki yüz, pardon iki bin yüz metre kumda mücadele verecek. sekiz safkanımız burada yer alıyor sevgili dostlar. Evet, gruba bakıldığı zaman e, Plevneli e, Muharrem Ok'la bir kulvar çekme avantajında gruba liderlik yapacaktır. E, her seferinde yani kaçıp bitirmeye çalışıyor. E, İzmir'de bunu başardı aslında şartlı üç ve E, şartlı beşte sevgili dostlar yapmıştı. Sürpriz e, bir koşu çıkartmıştı. Yani sürpriz derken o zaman favoriydi de şimdi sürpriz e, bir koşu yapacaktır. E, liderliği alıp bitirebilir mi? Biraz zor gibi görünüyor. E, ben burada iki nolu Aslan Soylu'dan e, iyi bir koşu gelmesini bekliyorum. İlk tercihim iki nolu Aslan Soylu olacak. Bir nolu e, Başparmak e, yaptığı üst üste iki ikinciliklerin ardından e, ikinciliklerine son verebilir. iki binde ve bin dokuz yüzde handikap yirmi birde mücadelesi var. Kenanlı kazanmıştı sevgili dostlar. E, buna son verebilir. Tabii ki Kenanlı'yı da e, göz ardı etmeyeceğiz. E, iyi bir koşu çıkarttı. Ben yine ikinci birinciliğin güçlü adaylarından diyeceğim dört nolu Kenanlı ve de üç nolu Ildırlı diyeceğim. Muhammed Mir Bilgin'le devreye girecek safkanlar. iki, bir, dört ve üç nolu safkanlar benim önceliğim olacak bu koşuda. Evet, sekizinci koşumuza geçelim. Grup üç Fehmi e, Simsaroğlu koşusu olacak. E, üç yaşlı İngilizlerin bin dokuz yüz metre kumda mücadele verecek. E, son koşusunu biliyorsunuz dev adam Özcan Yıldırım'la kazanmıştı o anlamlı koşuyu. Şimdi on safkanımız burada mücadele verecek. E, geçen koşusunda Pico Pico'yu ben e, önermiştim sevgili dostlar. E, maalesef e, beni de yanılttı. Pistten bir ikincilik çıkarttı kısa vade altıda. E, Karadöken'in o zaman kazanmıştı o koşuyu. E, ben Pico Pico'dan e, yarın e, etkili bir koşu gelecektir. İlk defa uzuna çıkıyor çünkü bin altı yüzlü kazandı şart dörtte, kısa vade sekizde güzel bir ikincilik elde etti. Şimdi mesafenin uzaması Pico Pico'ya yarayacaktı yedi nolu safkanımız. E, ve de dokuz nolu safkanımız da e, buraya bağlayarak, yani bu iki safkan yeterli gibi görünüyor. E, burada son üç e, koşusunu çimden sonra bin altı yüz, bin dokuz yüz, kısa vade altı bin dokuz yüzü e, kazanma başarısı gösteren bir safkanımız var. Üçüncü safkan olarak da onu da e, yazabiliriz. Görkem Özçelik'le son koşusunu kazanmıştı. Ondan önce bin dokuz yüz handikap on beşi yine Görkem'le kazanma başarısı göstermişti. Şimdi Mustafa Çiçek'le üçüncü kez buluşan beşi de tercih yapabiliriz. Yani yedi, dokuz ve beş benim önceliğim olacak bu koşuda. Evet, dokuzuncu koşumuz altılı ganyanımızın da son ayağına tekabül eden bir koşu. Bir maiden koşu. E, dört yaşlı Arapların bin dört yüz metre kumda mücadele verecek on safkanımız yer alıyor. altı nolu safkanımız on nolu e, Yüreksin ekür olarak start alacaklar.
Evet, yani zor bir koşu aslında ama ben burada bir ara veren bir safkanımız var. iki yüz bir günlük bir arası var. Turbo Orijini ilk çıktı çim yarışında bir üçüncülük elde etti. Ankara'da yarış hayatına başladı. Mehmet Akyavuz'la Başkasap, Azat onlarla koşmuştu sevgili dostlar. Onlara geçilmişti. İyi şeyler beklenen bir safkanımız. Şimdi ikinci kez e, piste çıkacak, e, kuma çıkacak. Ben e, Altaylı Özcan Yıldırım'la ilk defa buluştu. İki nolu safkanımızı ben ilk tercihim olacak. E, kuponlarımıza e, mutlaka yer verelim. Es Yener Sinan Özen'le dört nolu safkanımız e, kesinlikle e, iyi bir koşu gelecektir. Yaptığı iki koşusu da İzmir pistinde hem bin altı yüz hem bin dört yüzde iyi koşu çıkartmıştı. Yine e, etkili koşu gelecektir Sinan Özen'le. Mutlaka değerlendirelim. Bir Odinan temsilcisi var burada. dokuz nolu Yeni Pazar. E, kesinlikle göz ardı etmeyeceğim safkanlardan biri. E, kuponumda üçüncü şanslı safkanım olarak işaretleme istiyorum sevgili dostlar. Son koşuda iki, dört ve dokuz yeterli olacaktır. Bu koşuda önceliğim vereceğim safkanlar sevgili dostlar. Evet, İzmir programımızda e, yorumlamış olduk sevgili dostlar. dokuz koşuyu, iki altılımız vardı. Birinci altılı ganyanımızın son ayına tekabül eden e, altıncı koşuda iki nolu Canmete bankomuz oldu. İkilimiz oldu. E, hemen arkası dört ve altıyı önerdik. İnşallah faydalı bir program geçiririz. Tüm yarışseverler herkese bol şanslar diliyorum. Mutlu bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle e, tuttuğunuz safkanlar ganyan olsun sevgili dostlar. Tabii ki bizler de e, buna bir e, bu çorbada tuzumuz bulunursa ne mutlu bize diyelim e, sevgili dostlar. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Şansınız daima yanınızda olsun sevgili dostlar. Hoşça kalın.